Merhaba arkadaşlar, ben Gülşen. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kısa kollu penye bluz kesiyoruz. İşlem basamaklarından biraz bahsetmek istersem şu şekilde 4 kat bir kumaş hazırlıyoruz öncelikle. 1, 2, 3 ve 4 kat. Şu kısmını kumaş katı olarak alıp bu kısmından salaş kısa kollu penye bluzumuzu çalışacağız. Düz bir referans çizgisi alıyorum kumaşın en üstüne. Daha sonra 2 santim arka yaka düşüklüğünü çiziyorum. Ön yaka düşüklüğünü 7 santim çizdim ve arka yaka genişliğini 8 santim çizdim. Tepe noktasından aşağıya göğüs, bel ve kalça düşüklüklerimi aldım. Daha sonra bu çizgileri uzattım. Göğüs çizgimin üzerinde göğüs genişliğini, bel genişliğini, kalça genişliğini aldım. Daha sonra bu çizgileri 19 santim şu yaka düşüklüğüne göre uzattım. 19 santim yakadan gelen kol düşüklüğümü ne kadar vermek istiyorsam ona göre uzattım. 3 santim aşağı inerek. Burayı çok düşük olmasını istiyorsanız yani 11 santime kadar uzatabilirsiniz. Daha sonra bu 22 santimin üzerinde 3 santim düşürüp 19 santimi bulasıya kadar şu bölümde 19 santimi bulasıya kadar geldim ve burada 19 santimden şuradan aşağıya doğru genişlikleri birleştirdim. Şu şekilde düz bir hat aldım. Bir tanesini şurada gördüğünüz gibi önü kısa arkası uzun. Diğer bir tanesini düz şekilde eteğini kapatacağım. Birini de sadece overlockla bırakacağım. 3 tane kısa kollu penye tişört kesiyoruz. Bu kısım işlem basamakları biraz karışık gelebileceği için sizler için şu şekilde bir de çizim hazırladım. Biraz daha yakından bakmak istersek şu şekilde 2 santim aşağı inip 7 santim aşağı inip arka yakadan şurada gördüğünüz gibi arka yaka genişliğimiz 8 santim. Buradan 19 santimi işaretledim. 3 santim aşağı inip şurada 19 santim aradım kol açıklığını. Bunu dar 18 santim veya geniş istiyorsanız daha da fazla verebilirsiniz. Beden genişliğini, bel genişliğini ve kalça genişliğini 4'e böldüm. Bu şekilde. Ve düşüklüklerini işaretleyerek yandan şöyle bir çizgi çektim. Bu şekilde bir tanesini düz dikeceğim. Şu şekilde bir tanesini de yine aynı ölçülerde bakın.
Sadece şu kısmını biraz daha önden kısa, arkadan uzun alacağım. Çizimimi de yine bu şekilde resmini ekleyeceğim. Şimdi kesimimize geçelim. Videoma küçük bir not daha eklemek istiyorum. Ben modellerimden iki tanesine kollarına bant ekledim. 2 santim genişliğinde. Ayrıca isterseniz modelde değişiklik yapıp birit de ekleyebilirsiniz şu şekilde. Uçlarını düğmelerle. Yani model uygulamak bu kalıpta tamamen size kalmış. Üzerinde de gerekli önü kısa arkası uzun değişiklikleri veya kollarını bu şekilde bantlar veya omuzuna biritler veya uzatabilip bunu tunik yapabilirsiniz. Elbise yapabilirsiniz. Kısa kollu veya genişine göre düz uzatıp kol genişliğinize göre elbise de olur. Uzun kollu tunik, uzun kollu penye. Bu şekilde model uygulamaları yapabilirsiniz.